Çocuklar, yeni bir video ile yine beraberiz. İkinci sınıf çıkarma işlemlerine devam ediyoruz. Bu kez eldeli bir şekilde çıkarma yapacağız. Onluk almak yapacağız. Şimdi beraber başlayalım. Öncelikle ne yapıyorduk? Birliklerden birlikleri çıkartıyor. Daha sonra onluklardan onluk çıkartıyorduk. Şuraya yazalım. Önce birlikten birlik çıkaracağım. Sonra onluktan. Şurası birlik, şurası onluk. Bakıyoruz değerimize. ikiden yedi çıkmaz. O zaman ne yapacağız çocuklar? Biz komşuya gideceğiz. Evet, yan tarafa gideceğiz komşumuza. Diyeceğiz ki bize bir onluk var. Bize bir onluk verdiği zaman ne olacak burası? on artı iki. Artık benim bu değerim kaç oldu? on iki. Zaman onluk alırsam komşumda ne oldu? Bir onluğum eksildiğine göresi burası ne kalmış oldu? Evet, üç kaldı. Şimdi bakıyorum. Elimde artık ne var? on iki. on ikiden yedi çıktı. on ikiden yedi çıkartı çocuklar. beş kalır. Onluk kısmıma geçiyorum. Orada ne kalmıştı? üç. üçten bir çıktı. iki. Yine aynı şekilde diğer soruma bakıyorum. Önce birlikleri çıkartacağım. Daha sonra onlukları çıkaracağım. dörtten sekiz çıkmaz. O zaman ne yapacağım? Yine az önce yaptığım gibi yan komşuma gideceğim. Bir onluk alacağım. Değil mi? on aldım. Kendi değerimde dörttü. Burası artık ne oldu? on dört. on dörtten sekiz çıktı. Ne kalır? altı. Buradan onluk aldığım için bu değerde bir tane eksildi değil mi? Bir tane onluğum eksildi. Ne kaldı orada? beş. beşten de bir çıktı. dört. Aferin. Şimdi siz de aynı şekilde benim gibi yazarak yapın. Şimdi aynı bakıyorum. Birliklere bakıyorum şuradan. Burası birlik, burası onluktu. Sıfırdan iki çıkmaz. E ne yapacağım? Komşuya gideceğim. Bir onluk alacağım. Burası on etti. Burada değerim bir tane azaldığı için artık altı onluğum kaldı. ondan iki çıktı. sekiz. Yan komşumda bir değer azalmıştı. altı kalmıştı. altıdan üç çıktı. üç. Demek ki yetmişten otuz iki çıktığı zaman otuz sekiz kalmış. Aynı soruda devam ediyor. Çocuklar, en çok karşılaşacağınız bu. Bunu çok iyi anlamanız lazım. Şurası birlik, şurası onluk. Sıfırdan dört çıkmadı. Değil mi? Yan komşuma gittim. Onluk aldım. Onu sıfırla toplarsam değerim değişmez. Yine on olur. ondan dört çıktı. altı. Peki komşudan onluk alınca komşumun bir onluğu gitti. Ne kaldı? yedi. yediden üç çıktı.
dört. Demek ki seksenden otuz dördü çıkardığım zaman ne bulmuş olacağım? kırk altı. Bir sonraki soruda yine sıfırdan dört çıkmaz. Artık bunu siz yapıyor olabilmeniz lazım. Bir onluk aldım. Komşumdaki onluğumun bir tanesi azaldı. Burası on. onu sıfırla toplarsam yine on. ondan dört çıktı. altı. Komşumda kalan sekizden de ikiyi çıkardım. Onlukları altı. Demek ki doksandan yirmi dört çıktığı zaman ne kalıyormuş çocuklar? altmış altı. Diğer örneğimize bakalım. Yine aynı. Birlik kısmım önce var. Şöyle yapalım. Şurası da onluk kısmı. üçten beş çıkmaz. Komşuya giderim. Onluk aldım. üçüm vardı zaten. Burası on üç. Komşumdaki değerim bir tane azaldığı için o da yedi kaldı. on üçten beş çıktı. sekiz. yediden iki çıktı. beş. Demek ki seksen üçten yirmi beş çıktığı zaman ne buluyorum? elli sekiz. Diğer örnekte bu kısım birlik, bu kısım onluk. dörtten dokuz çıkmaz. on dörtten dokuz çıkaracağım. Nasıl çıkacağım? Komşuya gittim, yine bir onluk aldım. on artı dört burası ne oldu? on dört. Burada ne kaldı? beş. Bir onluğum azaldı çocuklar. on dörtten dokuz çıktı. Ne kalır? Evet, beş. Yine beşten iki çıktı. üç. altmış dörtten yirmi dokuz çıktığı zaman da çocuklar otuz beş kalır. Yine aynı şekilde komşuya gidiyorum. altıdan dokuz çıkmaz. Bir onluk aldım. onu altı ile topladım. Burası on altı. E komşumdan onluk aldığı için bir onluğu azaldı. onda kaldı beş. Şimdi bakıyorum birlikten. on altıdan dokuz çıktı. Ne kalır? yedi. Peki komşumda ne oldu? Komşumda beş kalmıştı. beş onluktan bir onluk çıktı. dört kaldı. Aynı şekilde bakıyorum. otuz beşten yediyi çıkaracağım. beşten yedi çıkmaz. Komşuma giderim. beşim vardı. Bir onluk aldım. Burası artık ne oldu? on beş. Komşumdan bir tane onluk kazanınca onun da iki onluğu kaldı. Şimdi on beşten yedi çıktığı zaman ne kalacak? sekiz. Peki bu iki onluk da burada sıfır olduğunu görürse, şurada değerim görürsem aşağı indireceğim. yirmi sekiz. kırk sekizden on dokuzu çıkaracağım. sekizden dokuz çıkmaz. Komşuya giderim. Değil mi? Bir sekizim var. Onluk da aldım. Benim elimde oldu on sekiz. E komşumun onluğu azalınca ne oldu? Bir onluğu gitti. üç kaldı. Kendi birliğime bakıyorum. on sekiz olmuştu. on sekizden dokuz çıktı. dokuz. Komşumda üç onluk vardı. Aşağıda da bir onluğum çıkarsa burada da yirmi dokuz sayısını bulmuş oluruz. Şimdi yine aynı şekilde yediden dokuz çıkmaz. Komşuya giderim. Bir onluk alırım. on yedi olur. on yediden dokuz, pardon, burada da bir tane değerim ne oldu? Onluğum azaldı. O da yedi kaldı. on yediden dokuz çıktı. sekiz. Peki yedi onluktan altı onluk çıktı. bir onluk kaldı. Diğer soruya geçelim yine. altıdan sekiz çıkmaz değil mi? kırk altıdan yirmi sekizi çıkaracağım. altıdan sekiz çıkmaz. Gittim komşuya. Altın vardı. Bir onluk aldım. Ne oldu artık? on altı. E komşumdan onluk aldığım için de bir onluğu azaldı. Orada kaldı üç. Kendi birliğimde on altı buldum. on altıdan sekiz çıktı sekiz. üçten iki çıktı bir. Yine aynı şekilde ikiden sekiz çıkmaz. Komşuma giderim. Değil mi? Bir onluk alırım. Artık burası on iki olur. Komşumun da değeri azalır. dört kalır. on ikiden sekiz çıktı dört. Burada da dördü aşağı indirdim. Demek ki elli ikiden sekiz çıktığı zaman ne buluyoruz çocuklar? kırk dört. Yine aynı şekilde önce birlik kısmını çıkartıyorum. Yine onluk kısmını. Komşuya gidiyorum. altıdan yedi çıkmaz. E, komşumdan bir onluk aldım. Kendi de vardı. Burası ne oldu? on altıdan yedi çıkaracağım. Ne kaldı? on altıdan yedi çıkarsa? Evet, dokuz. Burada ne kalmıştı? Onluk verdiği için sekiz kaldı. sekizden bir çıktı. yedi. Son sorumuz çocuklar. Şimdi bakıyorum burada bir eldeli işlem yok. Yaşasın. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. yediden iki çıktı beş. Ne yaptım? Önce birliklerden çıkardım. Sonra onluklardan çıkardım. Çocuklar bu videoyu yazarak ve tekrar izlerseniz eminim daha kalıcı olacaktır. Teşekkürler.